Merhaba. Şimdi size alkamine ile yağ testi yapmak istiyorum. İhtiyacımız olan sürahide canlı su, alkamine ve zeytinyağı 2 bardak. Bu bardağın şu bardakta normal çeşme suyu veya içtiğimiz normal sular, arıtmadan veya damacandan. Bu bardakta da sürahiden doldurduğum canlı suyum. Şimdi bu canlı suyun üzerine birkaç damla alkamineyi damlatalım. Gördüğünüz gibi. Ve burada yağımızı alıp birer kaşık her ikisine de koyalım. Bir kaşık çeşmeden aldığımıza veya damacandan, arıtmadan aldığımız suya koyuyoruz. Bir kaşık da bizim canlı alkali suyumuza koyuyoruz. Gördüğünüz gibi bakın burada.